Yanma var mı?
Ya.
Yes. Hello. Evet arkadaşlar. Gene bir video ile karşınızdayız. Bilirim atmam çok ama bir motive olamadım. Ama bugün motiveyim çünkü 1000 abone olduk. 1000 abone özel yapacağım bu videoyu. 1000 tekrarlık antrenman yapacak. Yanımızda Barış var. Big Man Barış. Bakalım ne yapacak antrenman. İlk biraz güç antrenmanı yapacak bench press için, powerlifting için biliyorsunuz powerlifterim. Ondan sonra da normal salon antrenmanı. Push day yapacak bugün. Biraz göğüs, biraz omuz, biraz arka kol. Belki sonra da karın yaparız değil.
Yaparık ya.
Aynen. Barış. Bizim strongman.
Evet.
Başladı, o da start verildi. Bakalım. Gene kareler aktaracak size. Bugün Iron Hand'e geldik. Antrenman yapalım. Bugün şimdi bench press'ten başlayacağız. Şimdi biraz ısınalım. Ya bu ısınmayı da çok atmayacağım size çünkü geçelim hızlı hızlı. Sonra tekrarlara başlayacağız. 1000 tekrar bakalım neleri çıkartacağız. Devam. Geçen gün de crossfit yaptık. Bir arada birazcık tutuludur. Teneçi dirseği. Bakalım kaç kaldırabilecek. Max'a girmeyeceğim ama set olarak 140 yapmamız lazım. Bizim Barış da yapacak. Bakalım. Evet, şimdi ısınıyor Barış 40 kilo. Bu da ısınmadır ha. Easy. Strong man. Geliyor. Oyuncak gibi oynuyor 40 kiloyla. Evet. Yeah baby. Aman yeter, barı kırdım ya. Bar kırıldı be kardeş. Ha? Setlere başladık. Barış 5 yaptı. Şimdi ben de bunu yapacağım bir 10 tekrar. Öyle öyle sayacak 1000 tekrara tamamlayalım hareketlerimi. Unutma sayalım tamam kardeş.
Tamam kardeş.
Şimdi basalım bunu da.
Evet, biraz zorladı gibi. Sol omzumda biraz ağrı var ama halledeceğiz, ısınalım daha. Kadir Hoca'nın dediği gibi dümenden bir itiş antrenmanı yapıyoruz şimdi. 120 taktım. Bunu 5 tekrar atacağım. Sonra 140'ı daha 5 tekrar duruma göre ya da 3 tekrar atabilirim. Yorgunluğuma göre. Fazla abartmadan. Sonra geçecek 15-20 tekrarlara biraz pumplayalım vücudu.
Bir de drop alırız. Sonda.
Drop bilmem yaparsak. Ama omuz da atacak biraz. Omuz presi ağır girerek. Barış da girer.
Tamam.
Barış biraz şimdi daha alışkın değil kameralara.
<laughs>
<laughs> Ama o çeker beni.
Evet.
Yakın zamanda alıştıracak kendini. Girelim biraz şimdi.
Yakında biz daha yarışa gireceğiz.
Ne demiş Arnold? Arnold değil be. Ne demiş Romy?
<laughs>
Romy bizim köpek. Ne demiş Ronnie?
Sen
Lightweight baby. Ooh.
bas lan.
Let's go. Evet arkadaşlar.
Bas.
1000 aboneye özel.
Alt. Bas.
Easy baby. <laughs> Yes kardeş.
Bir o
Evet arkadaşlar, bastık ama videoda bir problem oluştu. 5 tekrar attık 140'ı da toplam 20 tekrar oldu. 1000 tekrara kaldı.
benim matematiğim yetmez ha.
980 980 tekrarımız kaldı. Bayılım çok sıcak.
Takipçilere özel bir tane bir şey yap be. Bir tane daha bas be şimdi öyle.
Takipçilere özel.
Ha be bas bir tane öyle. Hadi be.
Olan dinlenmem lazım benim.
Boş ver bas.
Unutmayın arkadaşlar, azimli sıçan duvarı deler. 2,5 yıldır bekledim. <laughs> 2,5 yıldır.
Ha.
Ya 1000 abone daha şimdilik olduk ama olsun, gerisi gelecek. O yüzden sizin için bir tekrar daha atalım.
Arap kanı devreye giriyor.
Ellerim de kayar. Neyse.
Hadi. Ah.
Hadi 3 da çıktı sizin için. <laughs> 18 tekrar ye. Gene son set ağıra girecek. Sonra çok tekrarlı yapacak. Bakalım. Barış da basıyor ama biraz utangaçlık var bakayım.
Evet arkadaşlar, günlerden pazar günü. Hüsnü gene rahat durmuyor. Gene geldi antrenman yapsın.
Sen neredesin lan?
Kural Life'da geldi eski YouTuber'lerden.
Burada elin şeylidir.
Elim çalıştı. Ne durum? Ne yapıyorsun?
Rom durumlar olsun.
İyi sen tamam.
Ne var?
Ne yapayım ha, kaçıyorum.
Gezmeye.
Gibi gibi.
Yaşa.
Hadi bakalım.
Evet, kuralları da söyleyin geri.
Bir gol ya gösteriyor. Bir gol göstersin ya bir.
Kalmadı öyle şey. Yok yok, böyle iyi.
Yorumlarda belirtin daha geri dönsün YouTube'a. Farklı içeriklerden, spor içeriği olabilir bence.
Arkadaşlar, antrenörlük hizmeti vermekteyim. Belgeli kişisel antrenörüm. Her türlü destek verilir yani, onu söyleyeyim. Dileyen Hüsnü zaten benim şeylerimi, Instagram'ımı bilmem neyimi koyar açıklamalar kısmında, oradan bana ulaşabilirsiniz.
Evet.
Buradan da böyle kişisel reklamımı da yapmış olayım.
Aynen öyle. Online coaching de yapar aynı zamanda.
Deyip sizleri rahat bırakıyorum. Hadi bro.
Aynen öyle. Hadi kardeş görüşürüz.
Hadi kardeş, görüşürüz.
Hadi kardeş kolay gelsin.
Hadi kendinize iyi bakın.
İyi gezmeler.
Bas bas.
Evet, bir 5 tekrar daha çıkartalım.
Bas.
Yeah! Gördüğünüz gibi 23 tekrar oldu. Şimdi geçecek bir patlayıcı güç pumplayalım. Sonsuz rep yapacağız. Barış'la birlikte 40 kilo Barış, 60 kilo ben, bakalım ne kadar çıkartabilecek. Çünkü 1000 tekrar, 1000 tekrar yani. Evet arkadaşlar, şimdi Barış basıyor. Sonsuz rep'teyik.
Evet.
Kaçtı senin? 20 idi.
Ha? Evet.
Benim 23, senin 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, bas, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Evet arkadaşlar, 25 tekrar.
Neresi tükendi?
Çok iyi. Total kaç?
50'dir normalde benim ama.
45. Total kaç oldu?
Ha bunda 45.
50'dir normalde senin ama şimdi öyle ağır girmen çünkü.
Normalde 50. Kaç zamandır diyetteyim diye.
Ha.
Giremiyorum. Şimdi deadlift'te göreceğim ama.
Hadi bakayım. Sonsuz replere inşallah bu müzikten telif yemeyi yersek sesini kısacağım buranın. Artık idare edersiniz. Bakalım. Omuzlar gene patladı. Evet. Haydi oğlum. Yeah. Başla.
34, 35, 36, 37, 9, 40 attık. Ah! Ah! Patladık. 23 de öyle. 63, 63. Yeah. Evet. Arkadaşlar göğüs açıldı ama bacak pump oldu. Allah Allah, ne içinse. Şimdi bunu incline yapıyorum 15 tekrar. 5 set 30, 60, 75 tekrar olur. Totalde 63 işte hesaplayacak söyleyelim. Ona göre bilmez. Ona göre hesaplayıp yapacak. Evet. Evet. Öbür harekette görüşürüz. Evet arkadaşlar, 3. set Barış. Bu kaldırışlarım diyor kahpelere gelsin. Bu kaldırışlar kahpelere gelsin.
Sonuna geldim be kardeş.
Aa, bak kendine. Aa.
Alıştıracağım ben de kamera ya.
Nasıl gider ikinci hareketten? Nasıl? Bomba gibi devam.
Çok kötü. Sıcaklık sardı göğsümü, felaket.
Bomba gibi devam.
Evet. Hadi bas.
Yeah. Evet arkadaşlar, incline bench press yaparken ben de size tavsiye, direkt kasınız gelirsin göğsünüz ve sonra basıp daha geniş göğüs kasına sahip olursunuz.
Bas.
Yeah!
Bir sıkıştır bakalım.
Butterfly machine'e geçtik. Pec fly machine. Normalde ben böyle yüksek tekrarlı çalışmam sırf sizin için 1000 tekrarı tamamlayalım diye. Bunu da yapıyoruz. 20 çarpı 5 set.
5.
20 tekrar 100'e tamamlayalım. Demin yaptık incline bench'i 75 tekrar totalde. 5 set. Şimdi bunu yapıp 5 set 20 tekrar. Sonra devam edelim. Zaten arka kolda basacak. Biraz omuza da geçecek. Lateral yaparak. Evet.
Bir şey sorayım sana kardeş başlamadan.
Yes kardeşim.
Bu açıyı bir göster ya. Çoğu kişi salonda sorar bize.
Evet arkadaşlar. Olması gerekeni ben size gösteriyorum.
Evet.
Şimdi çok geriye korsanız yani tam profesyonelseniz geriden de alabilirsiniz ama daha yeni başladıysanız gene böyle birazcık daha bundan bir tık daha öne takabilirsiniz ağırlığı sakatlanmamak için. Ön omuz sakatlığı olabilir bunlardan dolayı. O yüzden dolayı böyle buradan alıp başlayabilir, yani burada akıp buradan başlayabilirsiniz normal bir sedanter insan için.
Evet.
Ama profesyonelseniz daha arkadan başlayabilirsiniz. Önemli olan burada dik durup göğsü hissedersiniz. Her zaman çalıştığınız kası düşünerek ona hitap edeceksiniz. O kasın çalıştığını ve büyüdüğünü düşünürseniz daha fazla kas elde edersiniz.
Bir örnek göster bakayım. Parçalansın göster.
Örnek olarak ben şimdi yapıyorum 20 tekrar kontrollü. Tabi sonlara doğru zorlanabilirsiniz. Hareket kaçabilir yani o problem değil. Yani 15 tane düzgün yaparsanız kaç oldu? 5, 6, 7, 8.
5, 6.
Bu şekilde yedirerek göğüs kaslarına 11, 12. Tam da açın. Evet. Woo! Göğüs kaslarınız yesin. Yeah! Göğüs pump oldu biraz.
Hüsnü Aman aynanın karşısında.
Damarlar.
Ne yapan?
Şov, poz.
Geç hadi basasın.
Bir ay sonra bu arada arkadaşlar Memfizi'ye girdik. <laughs> Bir ay sonra yarışmam var ve hiç ne diyet ne bir şey, normal halimde yani her şeyi yerim. Bakalım ne yapacağız.
Çekeceğim seni de takipçilere gösterelim.
Kasım şimdi hangi aydayız be?
Eylül.
Eylül'deyik. Kasım'da da powerlifting. 8 Ekim'de yarışmam var bakalım. Yani şu olsun diye görüyorum. Eğlence maksat yani bir amacım yok.
Evet.
Ben esas powerlifterim. O yüzden bakalım o gün de çekeceğim size o günü de. Yes. Yeah.
Ah, şimdi hadi git basasın.
Hadi dinleneyim de. Şimdi incline dumbbell press yapacağız. Ama birazcık daha yukarı kaldırdım. Ki biraz ön omuz ve bu üst göğsün üst tarafını isterim böyle buradan çıkanlar ya öyle çıksın diye. Gene 20 tekrar 5 set yapacağız. Yüzde bunu yazın arkadaşlar. Benden Barış'a. Sonra yapmadık demeyin. Hepsini atarım çekerim ama. Sonra canınız sıkılacak izlerken, o yüzden bir set yapacağım görürsünüz. Daha sonra öbür harekete geçebiliriz.
Evet.
20 tekrar hangisinden çıkacak acaba?
Al 22 buçukları.
20 aldım.
Tamam.
20 tekrar birazcık basalım. Evet. Yeah. Evet.
Evet arkadaşlar, biraz hafif geldi ama 5 set yapınca güzel olacak. Sıra Barış'ta. Omuzlarım yanar. Onu da incline'ı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi lateral'a geçtik. 20 çarpı 100 yapacak. Ölüyorum ama, ölüyorum. Çok fena. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 30-30 yaparım. Normalde bunu 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ah! Çok fena yandılar. Barış, hadi göreyim seni. İlk kere yapıyorum değil, bin tekrar.
<laughs> Ya.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Barış basıyor 20 tekrar. 1, 2, 3, indir tam 4, 5, 6, 7, 8, 9, bas lan 10, bas lan 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yeah. Evet, durum ne? Ya.
Bay öldürdüm ya işte.
Yanma var mı?
Yanma, ölüyorum ben. Hastane yakını burada.
<laughs> Hadi bakalım. Evet. Lateral'da bitirdik. 5 çarpı 20. Şimdi iki tane makinamız var. Chest press'ler burada. İkisini de gene 20 20 20 kilo 20 kilo takacağız. 20 tekrar 5 set o 5 set o. 200 de bundan koyacağız. Ve devam edecek. Belki geçerik triceps'e, bakalım kaç tekrar oldu hesaplayalım da ona göre. Şimdi bundan başlayalım. Evet. Bakalım. Cidden çok yorucu bir antrenman. Tam bir definasyona girecek kişiler için kullanabileceği bir antrenmandır. Ben ise takipçilerime özel yapıyorum. Seviliyorsunuz. Evet, sıra Barış'ta. Evet arkadaşlar, kamu spotu, havlumuzu her zaman kullanıyoruz. İhmal etmeyin.
Örnek olsun.
Evet. 20 tekrarda bu. Öbürünü bitirdik. 5 set. Buna geçtik. Basalım. 3, 4, Evet arkadaşlar. Ah, son iki hareket daha yapalım. Sonra da arka kola geçecek. Biraz patlandı mı? Arkadaşlar ışık buradan vurur diye böyle çekiyoruz. Bu hareketi gösterme Barış. Decline yapacak bench press.
Evet.
Bu da 20 tekrar, gene 5 set. Öbürlerini yaptık. Şu an alev aldık. Her tarafımız yanıyor.
Ben iflas ediyordum bir ara.
Bu çok yüksek protein almamız lazım bugün. Gerçi her zaman öyle almamız lazım ama. Evet, 20 basalım. Lightweight baby. Evet, biraz dinlenme isteyecek bu böyle Barış. Biraz daha dinlenelim de.
Evet.
Zaten kaç saat oldu? 2,5 saattir salondayız.
2,5 saattir salondayık.
3,5 saat sürecek bugün.
Ben dedim sana beni hastaneye yetiştireceğim biraz daha.
İdare edecek. Evet arkadaşlar, şimdi decline bench press'i bitirdik. Fly'a geçecek. Alt göğüs sıkıştırma yapalım. İsmini de unuttum bunun. Ağır mı geldi? 35. Biraz karanlık çıkabilir. İdare edin. 20 çarpı 5 set. Devam. Evet. Oo, gurura girdim. Evet, Barış böyle döndür. Böyle döndür. Cable pull down yapıyoruz. For the triceps. Yani arka kol için. Basalım bakalım. Gene 20 çarpı 180 tekrarımız kaldı. Bunu 5 set yapıyoruz. Ondan sonra Barış bize bir hareket gösterecek. Onu severmiş, onu yapacak. Ona 80 tekrar yapacak. Barış senin biraz daha fazla. Galiba 15 tane falan fazla yapman lazım senin.
Evet. Onun karnında telafi ederim.
Ondan sonra antrenman biter. Karın ekstradır be.
Ekstra.
Ha ya. Hadi let's go, basalım bakalım. Evet. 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 Evet.
Bas.
8, 9.
Bas lan. Bas.
Basma.
Evet arkadaşlar, ve iki seti bitirdim. Şimdi Barış düşünsün. <laughs> Şimdi sıra Barış'ta. X-Large Supplement. Yeah, Arda Şenok. Bas. Patlat. Yeah. Bas lan. Bitmedi. Şimdi başladın hadi. 20 tane. Bas. Evet. Yes. Kaç tane oldu?
Öldürdüm mü? İki yanına kaldı.
Hadi son. Yeah. Evet. Bir de takipçiler için. Bir de aboneler için.
Yeter.
Bir tane daha aboneler için bas. Yes. Easy man. Bak bak bak. You only live once. So think twice. Tere bakın arkadaşlar. Altta atlet de var ha. Tere bakın. 2000 kalori yaktı bugün.
Yaktık.
Şimdi Barış bize hareket gösterecek arka kol için.
Evet.
Evet. Evet.
Bunu bilekler böyle
Evet.
ayaklardan güç almadan sadece
Yani dizlerin üstüne çökerek ki belden ve ayaktan güç almayalım.
evet. Evet.
Tamam, o güzel hareket. Bakalım yapalım. Çok iyi.
Şimdi sen yaparsan sana daha iyi belli olur.
Evet.
Bir yap istersen sen daha çekeyim.
Yedirerek. Bunu da kaç set yapıyoruz?
Ben yoruldum artık.
20 tekrar 4 set.
4 set yapalım.
Sen 15 tane daha fazla yapacaksın. Şimdi bakacağız.
Evet.
Oo, çok iyi olur.
Göğüsü hizana kaldır biraz.
Evet. 10, 10, 10, 10, 10, 12, 13,
Evet. Biraz daha kaldır yukarı.
10, 10.
Aşağıda sıkıştır.
Çok iyi, 18. Çok iyi hareket. Oo.
Nasıl Hüsnü?
Tam triceps'in bu kısmına vur dışa.
Evet.
Evet. Evet. Arkadaşlar biz biraz geçirttik şeyi. 1018 yaptım. 1000'de Barış yaptı. Şimdi Barış'ın en sevdiği hareket karın hareketi var. Onu yapacağız. Bu ekstradır. Binlerin dışında. Her şey sizin için. Umarım beğendiğiniz antrenmanı siz de uygulayabilirsiniz. Daha az tekrarlısını.
Bu cila değilim biz buna.
Şimdi karın yapıyoruz. Yarışmam var bir ay sonra. O yüzden dolayı biraz beli inceltecek. O yüzden dolayı şimdi biraz yapalım. Bu hareketle karın için, karnını büyütmek için, karın kaslarını büyütmek için birebir harekettir. Evet.
5 tekrarda bir sağ sol yap.
Sağ sol.
Bu benim de çıkmıyor. Güzel oldu. Yes. Wow.
Oblik. Kasılır çok değil.
Yeah. Evet. Devam et Barış. Bitirdik antrenmanı. 1018 1000 yani 1000 tekrarlık antrenman. Biraz da karın yaptık. Teri görüyorsunuz, kan ve ter.
Öldüm.
Bayağı bir kalori yaktık. Belki daha 2000 kalori. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. İstediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Her türlü yoruma da açık. Desteklerinizi beklerim. Devam. 2,5 yılda 1000 olduysak bir aydan için 100.000 olmayalım.
Evet.
Değil.
Aynen öyle.
Söylemek istediğim bir şey.
Teşekkürler izledikleri için şimdiden. Devamı gelecek. Yakında yarışı var bir daha. Yarış videosunu çekeceğim.
Aynen öyle. Bir ay sonra yarış var. Bakalım formu nasıl olacak.
Kameraman benim.
Az çok zaten gördüğünüz videodan formu. Bakalım gene çekecek, form kontrol yaparık. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan daha güncel bilgiler paylaşırım.
Evet.
Görüşmek üzere.